Herkese selam arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Limit türev integral kampımızın türev on altı videosuyla karşınızdayım. Şu mikrofonumun da düşmemesini sağlarsam. Evet, türev on altı videosu dedik. Burada ne yapacağız? Birazcık daha maksimum minimum problemleri çözeceğiz. Burada birazcık geometrik sorular var. Onları çözeceğiz. Bir de türevin fiziksel yorumu nedir? Kitaplarda bazen soru çıkıyor. üç dört tane de soru buraya koydum. Y K S'de henüz hiç çıkmadı ama hiç çıkmamış olması çıkmayacağı anlamına da gelmiyor tabii ki. Çok uzun bir video olmayacak arkadaşlar. Hemen ilk sorumuzla başlayalım. Şimdi ne diyor? Yarıçapı sekiz santimetre olan O merkezli çeyrek çember verilmiş. Buna göre C O A B dikdörtgenin alanı kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar ben şuraya <clears throat> x dersem yarıçapı sekiz olduğu için bakın burası da sekiz olacak. Doğal olarak mesela bunlar da sekiz ama bunlar dikdörtgen alanıyla bir bağlantısı yok. O yüzden bunları kullanmıyorum. Şurası Pisagor yaparsam, hatta şöyle yapalım isterseniz. Şuraya da a diyelim şimdilik. X kare artı a kare eşittir sekiz olacak. Burada sekizin karesi olacak, özür dilerim. O zaman a kare buradan altmış dört eksi x kare, a da buradan karekök içerisinde ne olacak? altmış dört eksi x kare olacak değil mi? Bunu bulduk. Şu kenarı x türünden bulduk. O zaman dikdörtgenin alanını yazıyorum. Bakın x çarpı karekök içerisinde altmış dört eksi x kare. Bakın bu x'i içeriye sokun bence. Çarpım türevi de alabilirsiniz bu arada. Sorun değil. Ama bunu içeri sokmak bence daha konforlu. İçeriye sokarsak bunu karekök içerisinde altmış dört x kare. Çünkü bu x kare diye girecek. Eksi x üzeri dört. Şimdi bunun türevini alıp sıfıra eşitleyelim bakalım. Ne çıkacak? İçinin türevini alıyorum. yüz yirmi sekiz x eksi dört x küp bölü içinin türevi bölü iki tane kendisinden. Hadi onu da yazalım. Yani bir şey kaybetmeyiz. Yani bir işe yaramayacak ama yazalım. Bunun sıfır olmasını istiyorum. Demek ki pay kısmı sıfır olsa bizim için yeterli. yüz yirmi sekiz tane x, dört tane x küpe eşit. Bununla bu gitti. dörde böldüm. X kare otuz iki. X demek ki dört kök iki. E bizim zaten dikdörtgenimiz neydi? Şöyle bir şeydi. Burası sekizdi. O zaman bu dört kök iki ise bu kırk beş kırk beş üçgeni. Mecburen bu da dört kök iki olacak. O zaman dikdörtgenimizin alanı dört kök iki çarpı dört kök ikiden otuz iki olarak bulunmuş olacak sevgili arkadaşlar. Şunu biraz daha okunaklı yazabiliriz. Evet. Geldik soru ikiye. İkinci soruya geldik. Yine bir parabol vermiş. üç x kare parabolü ve y eşittir altı doğrusunu vermiş bize. Dikdörtgenin alanı en çok kaçtır diyor. Şöyle yapalım.
Şu uzunluğa ben A dersem mantıken şu yükseklik ne olacak? Parabole koyduğumuzdaki görüntüsü. Yani burası üç A kare. Demek ki şuraya kadar üç A kare. Burası zaten altı. Burası üç A kare. O zaman burası ne olacak arkadaşlar? Doğal olarak altı eksi üç A kare. Ve ben bu şekilde ne yaptım? Dikdörtgenin iki kenarını da tek bir değişken türünden yazabildim. Burası A, burası da altı eksi üç A kare. Şimdi bunun alanını bulacağım. Yani A çarpı altı eksi üç A kare diyeceğim. Ne oldu bu da? altı A eksi üç A küp. Şimdi bunun türevini alıp sıfıra eşitleyelim. Bakalım ne gelecek. Eksi dokuz A kare. Buradan dokuz tane A kare neye eşit olacak? altıya. Karekök alalım. üç A kök altı. A da buradan kök altı bölü üç olacak. Tamam, demek ki dikdörtgenimizin bu kenarı kök altı bölü üçmüş. Hmm, tamam. O zaman şuradan da üç A karenin üçe bölersek iki olduğunu görüyoruz değil mi? Demek ki şurası da iki olacak. Yani dört. O zaman bu dikdörtgenin alanı ne olacak? dört kök altı bölü üç olacak. Tamam mı? Evet. Evet, devam edelim. Yarıçapı iki santimetre olan küre içine yerleştirilebilecek en büyük hacimli dik silindirin yarıçapı nedir diyor. Bir tane küre çizelim şuraya. Bir tane küre. İçine de bir tane silindir çiziyorum bakın. Olmadı da şöyle yapalım. Neyse şunu. Silindiri şu şekilde çizelim şunun içine. Şurası silindir olsun. Şöyle. Silindirin yarıçapını soruyor. Şöyle yapalım. Bakın şurası R olsun. Normalde bu kürenin merkezi burası. Yarıçapı iki ise burası da iki olacak. O zaman burasını şimdilik ne diyelim? A diyelim. Ama bunun yüksekliği de aşağıya doğru da A. Çünkü burası merkez. Silindirin hacmi neydi? Pi R kare yani taban alanı çarpı yükseklik. iki tane A. Şimdi benim buradaki A'yı ne yapmam lazım? R türünden yazmam lazım. Bana R'yi soruyor. Şuranın pardon. Şuranın dik üçgen olduğu zaten gözüküyor. Bakın şu boyadığım yere. O zaman buradan ne yazabilirim ben? A kare artı R kareye dört diyebilirim. Buradan A kare dediğim şey dört eksi R kare olacak. A dediğim şey de karekök içerisinde dört eksi R kare olacak. O zaman bunu alıp şurada yerine yazalım bakın. Pi R kare çarpı iki tane karekök içerisinde dört eksi bu. Şimdi çarpım türevi alalım isterseniz. Pi'yi boş verelim. Yani pi ile bir işimiz yok. Sabit sayı olacak zaten. Ama yazalım hadi. Birincinin türevi çarpı ikinci artı ikincinin türevi iki duruyor zaten. İkincinin türevi bakın.
çarpı birinci eşittir sıfırmış. Şu iki ile şu iki gitti. Bakın bunu direkt karşıya postalayalım. iki pi r çarpı iki çarpı karekök içerisinde dört eksi r kare. Bunu karşıya attım. iki pi r küp oldu. Çünkü burada bir tane r var. Bölü iki tane <clears throat> dört eksi r kare. Şimdi bakın iki pi iki pi değil mi? R gitti. Burada kaldı bir tane r kare. Hatta şöyle yapalım isterseniz. Farklı bir renk alayım. Çok kızardı burası. Burası r kare oldu. Bununla bunu çarparsam dört çarpı bu da karekökten çıktı. dört r kare eşittir r kare oldu değil mi? Yani on altı eksi dört r kare eşittir r kare. Herhalde bir işlem hatamız yok. beş tane r kare on altıya eşit olacak. R de buradan dört bölü kök beş gelecek. Tamam. Böyle bir şey çıktı. Bir işlem hatası yapmadı isek. Yine bir kontrol edelim. İşlem hatası da yapmış olabiliriz. iki pi r tamam çarpı ikinci artı ikincinin türevi. İkincinin türevi bölü iki tane kendi. Tamam çarpı birinci. Tamam onu karşıya attım. Pi r küp geldi. Aa, buradaki iki olmayacaktı. Bakın burada hata yapmışız. Buradaki ikiyi sadeleştirmiştim. iki bakmışım. O zaman burası sadece iki olacak. Tamam. Bakın yanlış yapmışız. iki bakmışım valla. sekiz eksi iki r kare eşit r kare. üç r kare sekiz. R kare sekiz bölü üç. R de iki kök iki bölü kök üç olacak. Tamam. Geçtim buraya. Şimdi burada da y eşittir x'i ve şu doğruyu vermiş. Bir kere şurası y'ye sıfır verince sekiz. Burası da yirmi dört yapıyor. Çok işimiz yok ama gene de kullanmış olalım. Şu açının eğiminin üç olduğunu analitikten görüyoruz. O zaman şöyle yapalım. Bakın ben buraya üç K dersem burası K olacak. Ama dikkat edin bu uzunluk K. Bu uzunluk da üç K. Ama bunun eğimi de bir. Doğal olarak burası da üç K. E burası sekiz, üç. Bir de burada var dört K'yı çıkartıyorum. Demek ki burası sekiz eksi dört K olacak. Bakın dikdörtgenin alanı çıktı. Burası üç K. Burası sekiz eksi dört K oldu. Bunun alanını yazalım şimdi. üç K çarpı sekiz eksi dört K. Dağıtalım bunu. Eksi on iki K kare artı yirmi dört K. Şimdi bunun türevini alıp sıfıra eşitleyelim. Türev alırsam eksi yirmi dört K artı yirmi dört eşittir sıfır. K buradan bir. K bir ise ne yapıyoruz? Bunu alıp şurada yerine koyuyoruz. Bu da üç çarpı dörtten on iki olacak aradığımız doğru cevap. Burada tabii işin püf noktası bu üç K'yı ve şu eğimi bağdaştırarak bunu yazabilmek. Bu önemli bir noktaydı. Ne diyor? <clears throat> Denklemi y eşittir bilmem ne olan çeyrek çember içine verilmiş. Bir kere şöyle yapalım arkadaşlar. Şunun her iki tarafın karesini alırsak bakın. altmış dört eksi x kare. Buradan x kare artı y kare eşittir altmış dört. Yani yarıçapı sekiz olan bir çember var. Demek ki burası sekiz olacak. Ben şu uzunluğa x dersem Şuraya da A diyelim şimdilik. Şu üçgene bakarak ne yazabiliriz? X kare artı A kare eşittir sekizin karesi altmış dört. A kare buradan altmış dört eksi x kare. A da buradan karekök içinde altmış dört eksi x kare geldi. Şimdi bu üçgenin alanını soruyor bana. Alan diyelim. Taban çarpı yükseklik bölü iki diyeceğim. Alan en fazla kaçtır? Aşağıdaki iki ile bir işimiz yok. Şu ikisi de içeri sokalım istiyorsanız. Karekök içerisinde altmış dört x kare eksi x üzeri dört bölü iki olacak. Yine şimdi türev alalım. Türev dedim. İçinin türevi bölü iki tane kendisinden geldi. Sıfıra eşitledim. dört x küpe eşit. O zaman x kare buradan otuz ikiye, x de dört kök ikiye eşit. Zaten çıktı. Bakın pembe üçgeni şuraya çizelim şimdi. Burası sekiz, burası dört kök iki ise burası da dört kök iki olacak ve alan çıktı. Taban çarpı yükseklik bölü iki, tık tık tık. Ne oldu cevabımız? on altı olarak bulunmuş oldu sevgili arkadaşlar. Evet, devam edelim bir sonraki sorumuzda. Bir ayrıtı A birim olan küp şeklinde bir ürünün üretim maliyeti hacim üzerinden. Şimdi bir ayrıtı A olan bir küpün hacmi neydi? Taban alanı çarpı yükseklik değil mi? Bunun hacmi A küp ve yüzey alanı da altı tane A kare değil mi? Bütün şeyi aynı. O zaman buraya alış diyelim. Buraya satış diyelim. Bu aradaki fark da bize kârı verecek zaten. Elde edilen kârın en büyük değeri. Şimdi alış için bakın A küp bunun hacmi birim küp başına sekiz T L diyor. O zaman bunu sekiz ile çarpacağım. Bu benim alış maliyetimi verecek soruda. Yüzey alanı da altı A kare ve bir birim karesi de yirmi olarak belirlenmiş. Yani burası yüz yirmi A kare olacak. Bu da sekiz tane A küp olacak. Aradaki kar fonksiyonunu yazalım şimdi. Satıştan alışı çıkartıyoruz. Ve bunun maksimum olmasını sağlayan A kaçtır diyor. Maksimum değeri kaçtır demiyor. Dikkat edin. Türev alalım. yirmi dört tane A eksi iki yüz kırk, yirmi dört, iki yüz kırk A eksi yirmi dört A kare oldu. Eşittir. Şuraya niye bunu koydum? Eşittir sıfır olacak. Demek ki iki yüz kırk A yirmi dört tane A kareye eşit. A'lar gitti. Geriye kalan A'nın da on olduğu gözüküyor. Değil mi? Pekala. Bu da mesela bir tıpatıp soru bu arada. Çıkmış bir soru yani. Şimdi soru yedi. Ne diyor? yirmi dört santim uzunluğunda ipten yapılmış bir daire diliminin alanının maksimum olması için yarıçapı kaç santimetre olmalıdır diyor. Şimdi bakın bir merkez alalım. yirmi dört santimmiş bunun uzunluğu. Şurası da merkez olsun.
Şuraya alfa diyelim. Burası R, burası R, burası da yirmi dört eksi iki R. Bakın ipin bütün çevresi yirmi dört santim. Tamam mı? Bir daire dilimi ya da bir pasta dilimi gibi düşünün. Hepsinin toplamı yirmi dört olacak. Normal şartlarda bu bir yay. Ben yay uzunluğunu nasıl hesaplarım? iki pi r çarpı alfa bölü üç yüz altmış diye hesaplıyorum. Ve bu bana yay uzunluğunu veriyor. O zaman alfa bölü üç yüz altmış gördüğüm yere ben yirmi dört eksi r bölü iki pi r diyebilirim. Bu burada dursun. Şimdi alanın maksimum olmasını istiyor. Alan dediğim şey pi r kare çarpı alfa bölü üç yüz altmış. Ama bakın buradaki alfa işi bozduğu için biz ne yapacağız? Zaten şu turuncu yıldızı koyduğum bilgiyi getirip bunu yerine yerleştirdiğimizde tek değişkenli bir fonksiyon elde edeceğiz. Devam edelim. Pi r kare çarpı yirmi dört eksi r bölü iki pi r. Pi r pi r. Dağıtalım bunu. yirmi dört r eksi r kare bölü iki. Şimdi bunun türevini alıp sıfıra eşitleyelim. Ne yapıyor? yirmi dört eksi iki r bölü iki eşittir sıfır. R eşittir buradan on iki olacak. Doğru mu yaptık? Bir kontrol edelim yine. Aa, yanlış yaptık çünkü burası iki R olacaktı. Çok pardon. Şurası iki R kare. Demek ki burası dört, R altı olacak. Zaten R'ye on iki veremem ki. on iki on iki verirsem buraya sıfır kalıyor. Tamam, cevap altı olacak. Bunları da silelim de bir kafa karışıklığı olmasın. Yarıçapı altı santimetre olan küre içine yerleştirilen bir dik koninin maksimum hacime sahip olması için. Şimdi bir tane küre çizelim. Bakın bir tane küre çiziyorum. Şu bir küre. Tamam mı? Böyle bir küre. Merkezi burası. Burası da altı. Bunun içine yerleştirebileceğim koninin şu şekilde bir şey olması lazım doğal olarak, değil mi? Ve şöyle yapalım. Koninin yüksekliğinden bahsediyor bize. Şöyle yaparsam daha iyi olacak. Şöyle yapalım. Bakın burası altı olsun. Yani daha doğrusu burası şeyin de yarıçapı. Çok özür dilerim. Koninin merkezi ile silindirin merkezi farklı. Yani şunu şöyle çizeyim tekrar. Burası koni. Buraya R, buraya altı diyeceğim. Şurası tekrar altı. Şurasına da x diyelim. Tamam mı? Şimdi koninin hacmi bir bölü üç pi r kare çarpı x artı altı. Benim ama bu x'i ya da r'yi de x cinsinden yazmam lazım. Ben şu sarıya boyadığım üçgene bakarsam x kare artı r kareye otuz altı, doğal olarak r kareye de otuz altı eksi x kare diyebilirim. Götürün bakın burada yerine götürüp yazıyorum. Şimdi pi bölü üç çarpı otuz altı eksi x kare çarpı x artı altı dedim. Şimdi çarpım türevi alıyorum bakın. V'nin türevi dedim.
Pi bölü üç dışarıda kalsın. Şimdi çarpım türevi alıyorum. Birincinin türevi çarpı ikinci artı ikincinin türevi bir çarpı birinci. Tamam. Pi bölü üç dursun hala, bir sıkıntı yok orada. Eksi iki x kare eksi on iki x eksi x kare artı otuz altı. Tamam, bunu düzeltelim. Ne geldi buradan? Pi bölü üç hala duruyor. Dikkat edin arkadaşlar. Buradan eksi üç x kare eksi on iki x artı otuz altı geldi. Hadi eksi üçe bölelim şunu. Şunun kökünü bulacağım çünkü. Eşittir sıfır. X artı altı x eksi iki. X eksi altı olamayacağına göre x iki olacak ama bana r'yi soruyor. X iki ise karesi dört olacak. Demek ki r kare otuz iki olacak. R de buradan dört kök iki olacak. Tamam mı? Çok güzel. Geldik buna. Ne diyor? <clears throat> Cisim köşegeni sekiz santim ve tabanı kare olan bir prizmanın hacmi en çok kaçtır diyor. Şimdi bakın. Tabanı kare olan bir dikdörtgen prizmasından bahsediyor bize. Şöyle yapalım. Buraya A, buraya A, buraya B dedim şimdilik. Tamam, şu B'yi A türünden yazacağız. Bakın ben şunu birleştirirsem bu bir kere ne yapıyor? A kök iki yapacak, değil mi? Cisim köşegeni dediğimiz şey de şu bakın. Yani şurada şu içini boyadığım şu şekilde bir üçgen var bakın. Burası sekiz, burası A kök iki, burası da B. Pisagor yapalım. B kare artı iki A kare eşittir altmış dört. O zaman B kare yerine altmış dört eksi iki A kare diyebilirim. B yerine de karekök içerisinde altmış dört eksi iki A kare diyebilirim. Tamam mı? Buraya kadar sıkıntı yok. Daha sonra ne var burada arkadaşlar? Şimdi bunun hacmine bakacağım. Taban alanı çarpı yükseklik. E ben yüksekliği de A türünden yazabilirim. Böyle bir şey oldu. Şimdi bunu içeriye A üzeri dört diye sokuyorum bakın. altmış dört tane A üzeri dört eksi iki tane A üzeri altı oldu. Tamam mı? Şimdi bunun türevini alacağım. Bakın türev alıyorum. iki yüz elli altı tane A küp eksi on iki tane A üzeri beş bölü iki tane kendisinden eşittir sıfır. Yani iki yüz elli altı tane A küp on iki tane A üzeri beşe eşit. Bunlar gitti. Şunu da dörde böl, dörde böl. altmış dört eşittir üç tane A kare. A eşittir ya da A kareyi mi bulsak burada? Hacmi en çok kaçtır diyor. Evet, A kareden gitsek yeterli bence. altmış dört bölü üç. Hacim de zaten şuydu bakın.
A kareyi yazdım. Karekök içerisinde altmış dört eksi yüz yirmi sekiz bölü üç. Bu da ne yapacak? altmış dört bölü üç duruyor. yüz doksan ikiden yüz yirmi sekiz çıkar altmış dört, yani sekiz bölü kök üç. Bu da ne yapacak? beş yüz on iki bölü üç kök üç yapacak. Aradığımız doğru cevap. Geldik onuncu sorumuza. Şimdi burada bir koni varmış arkadaşlar. Yüksekliği on, taban yarıçapı da dört santim olan bir koni içine yerleştirilecek en büyük hacimli silindirin yarıçapı kaçtır diyor. Bir tane koni çizelim bakın şuraya. Şöyle bir koni. Bunun içine bir silindir yerleştiriyor. Bak yerleştiriyorum silindiri şu an. Şöyle bir şey yapalım. Böyle olsun. Tamam mı? Buraya R diyelim. Buraya H diyelim. Şurası sekiz eksi H olacak. Şurası da dört. Burada ben benzerlik yapabilirim aslında. H şuraya kadar çünkü. Bakın H bölü R, yani şu, şu bölü şu, tamamı bölü dört. Demek ki H buradan iki tane R'ye eşitmiş diyebilirim. H iki tane R'ye eşitse en büyük hacimli silindir diyor ya, bak silindiri bir daha çizersem buraya. Bunun yarıçapı R, yüksekliği de sekiz eksi iki R oldu. Çıktı zaten pi R kare çarpı sekiz eksi iki R. Bunu dağıtalım. Pi dursun dışarıda. sekiz R kare eksi iki R küp. Şimdi türev alalım. Pi hala duruyor. on altı R eksi altı R kare eşittir sıfır. on altı tane R, altı tane R kareye eşit. Bunlar gitti. R de buradan sekiz bölü üç olarak bulunmuş olacak. Tamam mı? Eğer bu çizimleri yapabiliyorsanız ve birazcık benzerlik yapabiliyorsanız gerçekten olay çok basit. Geldik son kısma, türevin fiziksel yorumu. Şimdi arkadaşlar türevin geometrik yorumundan aslında hep bahsettik. Şu an fiziksel yorumundan bahsedeceğiz birazcık da. Yolun zamana bağlı, yol zamana bağlı fonksiyonun türevi bunun hızını verir. Hız zamana bağlı fonksiyonu da ivmenin türevini verir. Ve ortalama hızı nasıl bulunuyordu? Toplam yol bölü toplam zaman. Yani buralarda türev aldığımızı unutmayalım. Tamam mı? Çünkü türev neydi? Şey özür dilerim. İvme neydi? Anlık hız değişimiydi. Ya da hız neydi? Anlık yol değişimiydi. Bu şekilde düşünelim. Değil mi? Ne diyor? Bir yol. Bak bu yol denklemi. O zaman yolun türevi bana hızı verecek. Yani üç t kare eksi dört t artı altı. dört koyalım buraya. V dört diyelim. kırk sekiz eksi on altı artı altıdan otuz sekiz olacak. Bunun bir daha türevini alırsam o da bana ivme fonksiyonunu verecek. altı t eksi dört. Buraya da dört koyarsam A dört buradan ne olacak? yirmi olacak. Tamam mı?
Bir hareketlinin hızı geçen sürenin karesi ile ters orantılıymış. Hareketli dört saniyede üç yüz metre bölü saniye hıza ulaştığına göre. Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. Bunu ne diyor? Geçen sürenin karesiyle ters orantılı. Bir de K var ama. Bu orantı sabitimiz bizim. Tamam mı? dört saniyede üç yüzmüş hızı. Yani on altı çarpı K hızı üç yüz. dörde bölelim. dört tane K yetmiş beş. K buradan yetmiş beş bölü dört. Tamam, bunu bulduk. Demek ki bizim fonksiyonumuz yetmiş beş t kare bölü dört. Bu da tamam. Ne diyor? Bu andaki dördüncü saniyedeki hızını soruyor. Yani bunun bir daha türevini alırsam ben yüz elli t bölü dört ve bana sorulan şey A dört. T yerine dört koyuyorum. yüz elli çarpı dört bölü dörtten cevap <clears throat> yüz elli olacak. Evet. Buna bakalım. Bu da çok, bak bu güzel bir soru işte. Isıtıldıkça, ısıtıldıkça genişleyen ve yarıçapı altı santim olan daire biçimindeki bir levhanın yarıçapının saniyedeki değişim hızı. Bakın zamana bağlı olarak değişim hızı, yani yarıçapın zamana göre değişimi sıfır virgül üç santimmiş. Buna göre alandaki değişimi soruyor. Alan dediğim şey neye eşit aslında? Pi r kareye eşit. Doğru mu? Alanın değişim hızı türevi demek. Bakın ama iki pi r çarpı dr bölü dt diyorum. Zamana göre değişimi de hesaplamam gerekiyor. Bunun yarıçapı altı, bunun da sıfır virgül üç olduğunu vermiş. Yani iki pi çarpı altı çarpı sıfır virgül üç. Bunları da çarparsak üç ne yapıyor? otuz altı pi bölü on mu yapıyor? Yani üç virgül altı pi ya da on sekiz pi bölü beş, artık şıklarda hangisi var ise onu işaretliyorsunuz. Geldik son sorumuza. Bir kafenin A gün sonraki cirosu F A fonksiyonu ile ifade ediliyormuş. Bu kafenin cirosunun değişim hızı yani türevi kaç gün sonra on iki binin üstüne çıkar diyor. Türevini aldım bunun. on ikinin üstüne çıkaracağım. iki A büyüktür on yedi, A büyüktür sekiz buçuk. sekiz buçuktan sonraki günde ne oluyor? dokuzuncu gün oluyor. Tamam. Evet sevgili arkadaşlar. Böylelikle türevi bitirdik. on yedinci ve on sekizinci videoda müthiş ÖSYM tipi sorularla yeniden birlikte olup hemen hemen bir gün sonra integral diyeceğiz. Güzel bir kamp olduğunu düşünüyorum. Umarım sizler de keyif almışsınızdır. Arada birazcık boşluklar oldu. Onlar için de affınıza sığınıyorum kendi yoğunluğumdan ötürü. on yedinci videoda Limit Türev İntegral Kampı'nın türev on yedi videosunda ÖSYM tipi sorularda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.